Merhaba, ben Ayşe Zehra. Elmalı Atatürk İlkokulu dört A sınıfından katılıyorum. eTwinning projesi sayesinde öğretmenim ve arkadaşlarımla eğlenceli aktiviteler yapıyoruz. Hem eğleniyor hem öğreniyoruz.
Merhaba, ben Bahar. Ee, ben çok hızlı koşarım. Peki ya siz de hızlı koşabilir misiniz? Ben piyano çalabilirim. Müzikleri çok severim. Spor yapmayı da çok severim. Kitap okumam da en sevdiğim hobimdir. Ee, Türk marşını iyi çalabilirim piyanoyla. Görüşürüz.
Bu program çok eğlenceli. Bu programda çok güzel şeyler yapacağımızdan eminim.
Merhaba, ben Saliha Ecrin Tunç. Atatürk İlkokulu'ndan katılıyorum. eTwinning'in projesinde yer almak benim için çok güzel bir duygu. Arkadaşlarım ve öğretmenimle birlikte başarılar elde edeceğimize inanıyorum.
Merhaba, ben Ela. Nasılsınız?
Merhaba, ben Elif Öge. Kitap okumayı çok severim. Hele macera kitaplarını okumak bana çok keyif verir. Ve macera kitaplarını okumayı sevdiğim gibi maceracıyımdır. Okulda arkadaşlarımla birlikte birçok macera yaşardık ama pandemiden dolayı bunları yapamıyoruz. Görüşürüz.
Benim adım Muhammed Emir.
Merhaba, ben Erva. Atatürk İlkokulu dört A sınıfında okuyorum. Öğretmenimin adı Rafet Kuscu. Mutlu ve huzurlu kalın. Bay bay.
Merhaba. Bu korona zamanında dışarı çıkamıyoruz. Evinde tıkıldık. Okullar da açık değil. Bir yere de gidemiyoruz. Gitsek bile maske takıyoruz. Lütfen maskenizi takın. Mesafe kurallarına uyun. Sonra hijyeninize, hijyeninize dikkat edin ve sağlığınıza dikkat edin. Görüşürüz.
Merhaba, ben Sadık Enes Özcan. Atatürk İlk, e, İlkokul dört A sınıfında okuyorum. Bu eTwinning uygulamasında yer aldığım için mutluyum. Bu uygulama çok güzel bir şey. Hem bir de çok eğlenceli. Öğretmenime çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Sıtkı, soyadım Serin. Atatürk İlkokulu dört A sınıfında okuyorum. Öğretmenimin adı Rafet Kuşçu. Bu korona günlerinde kendinize çok dikkat edin. Elinizi yıkamayı ihmal etmeyin. Mesafenizi koruyun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Umut Akyol. Atatürk İlkokulu'nda okuyorum. Uzayla ilgili şeyleri çok merak ediyorum. O nedenle astronot olmak istiyorum. Piyano çalmayı da çok severim. Ee, kitap okumayı da Ali dayımın aldığı kitapları okumayı çok severim. Futbol oynamayı da çok severim. O, futbolda çünkü kalecilik yaparım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Merhaba, ben Zümra Bozdağ. Atatürk İlkokulu'nda okuyorum. eTwinning projesine katılmak benim için yeni bir deneyim. Herkese çok şans diliyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, öğretmenimden öğrendim, her sınıfın kendine, de, kendine özel deneyi varmış. Herkese deneylerinde bol şans diliyorum. Görüşürüz.